Hattımızda gazeteci YusufÖzkan var. YusufÖzkan, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Tuğçe Akkaş, teşekkürler, hoş bulduk.
YusufÖzkan, Avrupa gündeminden dikkat çeken bir konu var. Aslında bu konu zaman zaman da daha önce de gündeme gelmişti. Yağmur sularında endişe verici boyutta kimyasallar bulunduğu dile getiriliyor. Neler söylersiniz bu konuda?
Evet, bu kimyasalların kimliği aslında daha endişeyi daha da artırıyor. Çünkü bunlar günlük yaşamımızda binlerce alanda karşımıza çıkan ve insan yapımı olan sonsuz kimyasallar. Yani PFAS adı verilen kimyasal maddeler yaşamın her alanında bunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Yapışmaz tavalardan yağmur geçirmeyen giysilere, gıda ambalajlarına kadar her yerde hayatımızda olan perfloroalkil ve polifloroalkil maddelerden oluşan kimyasallar ve dolayısıyla bunların yağmur sularında bile bulunması endişeyi artırdı. 2011 yılında en son bir araştırma yapılmıştı. Daha sonra İsveçli bilim insanları yeni bir araştırma yaptılar ve dünya çapında yağmur suyunda Avrupa ve Amerika sağlık standartlarının izin verdiğinin daha yüksek ölçüsünde kimyasal madde bulunduğunu belirlediler. Sonsuz kimyasalların bu kısır döngüsünün insan yaşamını ciddi anlamda tehdit ettiğini ortaya koydu İsveçli bilim insanları. Ölçümler Çin, İsveç, Amerika Birleşik Devletleri, Malta, Portekiz ve Antarktika'da kentsel ve kırsal alanda yapıldı. Kentsel alanda yani yerleşim yerlerinde kimyasal miktarının yüksek çıkması normal karşılandı. Ancak Antarktika ve Tibet gibi oldukça sakin bölgelerde yapılan incelemelerde de hem Avrupa hem de Amerika standartlarının üzerinde kimyasal saptandı. Özellikle yağmur suları ile birlikte bu kimyasalların atmosferin her tarafına yayıldığını belirledi İsveçli bilim insanları. Ve sonsuz kimyasalların yakın zamana kadar insan sağlığına zararı biliniyordu. Ancak son araştırmalarda atmosfere mikroskopik deniz suyu damlacıkları yoluyla yeniden girdiği ve tatlı su, içme suyu ve toprağı kirlettiği de kanıtlanmış oldu. Başta yaşlılar, kronik hastalığı bulunanlar ve hamile kadınlar olmak üzere bütün insanların yaşamının ciddi tehdit altında olduğu belirtiliyor ve gezegenin artık bu kimyasalları taşıma kapasitesini aştığını vurguluyor bilim insanları. Bu nedenle de bu tür kimyasalların, yani hayatımızdaki kimyasalların tamamen yasaklanması konusunda kapsamlı bir kampanyaya ihtiyaç olduğunu vurguluyorlar Tuğçe Akkaş.
YusufÖzkan, Hollanda'dan bir haberle devam edelim. Aslında biz hep Amsterdam'ı biliriz. Bisiklet kullanımı malumunuz orada. Ama başka bir şehir dünyanın en iyi bisiklet kenti seçildi Hollanda'da. Detayları sizden alalım.
Küresel Bisiklet Endeksi dünya çapında bisiklet kullanımını teşvik etmek için oluşturulan bir kuruluş. Dünyanın bisiklet dostu şehirlerini her sene çeşitli faktörleri inceleyerek listeliyor, seçiyor. Bu listede de güvenli bisiklet yollarının varlığı, bisiklet hırsızlığının sayısı, iyi bisiklet havasının ortalama gün sayısı, yılda kaç gün bisiklet havası, bisiklet sürülebilecek hava ve bisiklet otoparkları, bisiklet parkları gibi çok sayıda kriter inceleniyor. İşte bu inceleme sonucunda bu sene Hollanda'nın Utrecht şehri dünyanın en iyi bisiklet dostu kenti seçildi. Son yıllarda oldukça önemli yatırımlar yapıldı. Hatta dünyanın en büyük bisiklet parkı bu kentte inşa edildi. İstasyon civarında ilk etapta 20 bin, aşamalı olarak 50 bin bisikletin park edilebileceği büyük bir kapalı bisiklet parkı yapıldı. Yine şehrin her bölgesinde güvenli bisiklet sürülebilecek bisiklet yolları inşa edildi. Zaten Hollanda genel anlamda dünyanın bisiklet kullanımı açısından önde gelen ülkelerinden birisi. Ülkeyi baştan başa bisiklette dolaşmak mümkün. Altyapısı bisiklet yollarının varlığı oldukça iyi, ancak Utrecht bunların içerisinde bir adım daha ileride. Listede ikinci sırada Almanya'nın Münster kenti, üçüncü sırada Belçika'nın Anvers kenti bulunuyor. Kopenhag, Amsterdam, Malmö, İsveç'in Malmö şehri ve Çin'in Hangzhou şehri bu listede en iyi sırada olan diğer iller. Bern, Bremen, Hannover'de dünyadaki en iyi bisiklet dostu ilk 10 şehirler arasında yer alıyor Tuğçe Akkaş.
YusufÖzkan, Belçika ile devam edelim. Bir müzik festivalinin yasaklandığı haberi var. Detayları sizden almak isteriz.
Günlerdir tartışma vardı. Ypres şehrinde aşırı sağcıların düzenlediği Front Nacht Festivali yapılacaktı. Ancak özellikle barış severler ve aşırı sağ eylemlerden tepki duyan kişilerin girişimiyle yoğun bir tartışma başlamıştı. Ypres Belediye Meclisi bu festivalin yapılmamasına karar verdi. Etkinliği iptal etti. Çünkü festivale düzenleyen kişiler ve festivale katılan grupların aşırı sağcı ve Nazilerle bağlantılı olduğu belirtiliyor. Yapılan açıklamada, Festival Düzenleme Komitesi'nden yapılan açıklamada biz radikal Flaman milliyetçisiyiz, Nazi değiliz. Davet ettiğimiz şarkıcılar ve gruplar da bu kriterleri karşılıyor dendi. Tabii bu aşırı milliyetçiliğin de sınırları pek belli değil. Çünkü sahnede Nazi selamı veren ve şarkı sözlerinde toplumdaki nefreti körükleyen gruplar var. Dolayısıyla Barış Kolektifi, Ypres Barış Kolektifi halka açık bir etkinlikte bu propagandanın yapılmasının sonuçta Avrupa'da Nazi hareketine hoşgörüyle yaklaşmanın bir sonucu yaklaşmayı doğuracağını belirtti ve bu nedenle de yasaklanması gerektiğini savundu. Bu çağrı çok geniş kesimlerce kabul gördü. Sahnede Nazi selamı gibi el kol hareketleri yapan veya açık faşist şarkı sözleri söyleyen bu grupların açık toplum önüne çıkmasının faşizmi ödüllendirmek olacağını belirttiler ve bu Nazi bağlantılı grupların yer aldığı etkinliğinde yapılmaması gerektiğini savundular. Belediye meclisinde yoğun süren tartışmalar sonucunda barış yanlılarının bu önerisi kabul gördü ve ilk kez yapılacak olan Front Nord adı verilen aşırı sağcı festivalin iptal edildiği, yasaklandığı belirtildi. Tabii aşırı sağcı kesimden özellikle Belçika'nın Flaman kesiminde etkili olan Flaman milliyetçilerinden yoğun tepki var. Ancak hem yerel otoriteler hem de federal yetkililer ileride yaşanacak huzursuzluk nedeniyle böyle bir etkinliğe artık izin verileceğini belirtiyorlar Tuğçe Akkaş.
YusufÖzkan, malumunuz dijital dünyanın her geçen gün daha da genişlemesiyle kimi zaman telefonlarımıza istenmeyen gönderiler ulaşabiliyor. Bunları engellemek mümkün mü? Bu konuda da bir haber var. Detayları size sormak isteriz.
Daha önce sık sık aktarmıştık. Dün de Hollanda'da yolculuk öncesi uçak yolcularına gönderilen kaza haberine ilişkin bir bilgiyi aktarmıştık.
Evet.
Öncesinde de New York'ta yine metroda yüzlerce kadına istenmeyen çıplak erkek fotoğrafları gönderilmişti. Bu da medyaya yansımıştı ve son günlerde özellikle Apple telefonlarına sahip olan kişilerin istenmeyen fotoğraf aldıklarına yönelik çokça haber medyaya yansımaya başladı. İşte bu konuda rahatsızlık uyaran bu gelişmenin önlenebileceği belirtiliyor. Buna ilişkin gelişmeleri derledik biz de. Çünkü özellikle Apple telefonlarında yer alan AirDrop uygulamasıyla gönderiliyor bu fotoğraflar. Bu işler yakındaki diğer cihazları hızla bulmak için Bluetooth teknolojisini kullanıyor ve 30 feet veya daha yakın mesafedeki herhangi birine iPhone, iPad ya da Mac bilgisayar sahiplerine istenilen bir görüntüler gönderilebiliyor. Tabii bu alan kişilerin isteği dışında ki görüntüler ne yazık ki ulaşabiliyor. Apple yetkilileri bunun bir çaresi olduğunu belirtiyorlar. AirDrop'u yalnızca kişi listenizdeki isimlerin bir şeyi gönderebilmesine olanak tanıyacak şekilde ayarlayabilirsiniz diyorlar. Bunun için de Telefonunuzun menüdeki genel bölümü altında AirDrop'u seçtiğinizde doğru ayarı hemen göreceksiniz. Uygulamayı yalnızca kişisel olarak ayarlarsanız yabancı cihazların size dosya göndermesi mümkün olmaz. Bunu engellemiş olursunuz. Ben AirDrop kullanmıyorum, bundan tamamen kurtulmak istiyorum derseniz de uygulamayı kapatma seçeneği tıkladığınızda artık istenmeyen görüntülerden kurtulmuş olabilirsiniz ya da tanımadığınız kişilerin size herhangi bir görüntü göndermesini engellemiş olabilirsiniz. Mac bilgisayarlarda da bu ayarı Finder'da AirDrop'u tıklayarak bulabileceğinizi belirtiyor Apple yetkilileri. Altta bulabilirim cümlesini gördükten sonra burada yalnızca kişi listenizdeki isimleri bir şey göndermesine izin verme seçeneğini tıkladığınızda yabancı etkilerden kurtulmuş olacaksınız diyorlar Tuğçe Akkaş.
YusufÖzkan, son bir konuya daha değinelim izninizle. Nakit kullanım konusu son zamanda çok gündeme geliyor. Artık en aza indiriliyor. Daha fazla önümüzdeki günlerde nakite ihtiyaç olmayacak diye. İspanya'dan da bununla ilgili bir haber vardı. Bu haberi istinaden de tüketici güvenliği tabii ön planda geldi. Bazı meslek gruplarında sonunu getirme bu uygulama, ne dersiniz?
İspanya diğer Akdeniz ülkeleri gibi Avrupa Birliği, özellikle Batı Avrupa'daki Avrupa Birliği üyesi ülkelerden biraz farklıydı bu konuda. Hala nakit kullanımı yaygın bir ülkeydi. Ancak 2020 yılından itibaren İspanya hükümeti tüketici güvenliğini ön planda tutarak nakit kullanımını azaltma girişimine başlattı ve bu da oldukça başarılı oldu. Birkaç yıl öncesinde %50'den fazla olan nakit taşıma, nakit kullanma alışkanlığı %30'ların altına indi ve hem bankalar hem de hükümetin aldığı önlemler nedeniyle bu sayı giderek azalıyor. Tabii bunun yarattığı olumsuzluklar da var. Özellikle sokak şarkıcıları bundan oldukça etkileniyor. Tabii bir de yoğun olarak son yıllarda özellikle Avrupa Birliği'nin genişlemesinden sonra Doğu Avrupa ülkeleri kaynaklı dilenciler ve de sayısı oldukça artmıştı. Son dönemde Madrid, Barcelona gibi büyük kentlerde, sokaklarda dilencilik yapanların en büyük şikayetinin bu yeni uygulamalar olduğu belirtiliyor. Çünkü artık kimse nakit taşımadığı için dilencilere ya da sokak şarkıcılarına para veremiyorlar. Bu da bu tür meslek mi diyelim artık ya da bu tür insan varlığının yavaş yavaş ortadan kaybolmasına neden oluyor. Bir başka yine tırnak içerisinde meslekte yok olma tehlikesiyle karşı karşıya, o da yan kesicilik. Çünkü özellikle yine büyük şehirlerde, Barcelona başta olmak üzere turistik bölgelerde her yıl çok sayıda yan kesicilik olayı yaşanıyordu. Cüzdanlarındaki nakit paralar çalınıyordu turistlerin ya da yerli halkın. Ancak yeni uygulamayla birlikte bu yan kesicilik olaylarının sayısında da ciddi azalma olduğu belirtiliyor. Çünkü zaten banka kartı ya da kredi kartları belli şekilde güvenli sağlandığı için çok fazla kullanılamıyor sahibi dışında. O nedenle de nakit olmadığı için yan kesiciler de artık mesleklerini icra etmekten yavaş yavaş vazgeçmeye başlamışlar. İspanyol medyasında yer alan haberler bu yönde Tuğçe Akkaş.
YusufÖzkan, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için size. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyelim.
Hoşçakalın, iyi hafta sonları.
Sağ olun.